Sevgili sekizinci sınıflarım ve diğer yaş grubundaki geometriye hayranlık duyan arkadaşlarım. Pisagor ve Öklit olmazsa olmazımız. Şimdi Pisagor'u sekizde öğreniyoruz. Daha sonrasında Öklit de gelecek. Pisagor'da başarılı olmak istiyorsanız özel üçgenleri bilin. Zamandan kazanırsınız ve inanılmaz rahat çözersiniz. Yani ele avuca sığmayan dört tane özel üçgenimiz var. Şu da dört buçuk oluyor. Hadi dört buçuktan beş olsun. İşimi kolaylaştıracak arkadaşlarım bunlar. Peki hocam bunlar nasıl işimizi kolaylaştıracak? Şimdi Pisagor ne demiş? doksan derecenin karşısı hipotenüs demiş. Hipotenüsün karesi tek takılacak demiş. Değil mi? Yani beşin karesi. Tamam. Bak beşin karesi eşittir üçün karesi artı dördün karesi. Bunlar birbirine tabii ki eşit olacak. Sorular öyle çözülecek. Burası yirmi beş olur. Bu da dokuz artı on altıdan yirmi beş olur. Ve dik üçgen olduğu eşitliğinden belli olur. İşte bunun gibi bilim adamları çalışa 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 ne yapmış? dört, şu dört buçuk bir tane daha var da çok gerekli değil. Böyle özel üçgenler bulmuşlar. Kim ki diyor? Kim ki diyor? Hipotenüsü beş olan bir arkadaş görürse kenarları diyor dörde üçtür. O zaman diyor ki başka birisi. Bunun katları da özel midir? Ney? Katları da özel midir? O da bir ipucudur. O da soruyu hızlı çözdürür. Katları ne demek? Mesela arkadaşlar bunun iki katı kaç? on. Buranın iki katı altı. Bu arkadaşın iki katı sekiz mi? Bak altı, sekiz, on da özel üçgendir. Yani hiç böyle kare alayım, karekök dışına çıkarayım falan yok. altı, sekiz, on. Peki onar katlarını alalım. Bunun on katı, buranın on katı otuz. Bu arkadaşın on katı kırk. Bu arkadaşın on katı elli. O zaman ne oldu? otuz, kırk, elli de özel üçgendir. Size en çok, sizin en çok karşınıza çıkacaklardan birisi üç katını al, dokuz. üç katını al, on iki. üç katını al, on beş. Bak bu çok çıkacak karşınıza. dokuz, on iki, on beş de özel üçgendir.
Anlaştık mı acaba? Dörder katını aldığımı düşün. Dört katını al. on altı. Pardon on iki. on altı olan bu. Bunun dört katını al. on altı. dört katını al. yirmi. Bak ne oldu? on iki, on altı, yirmi de özel üçgendir. Yani üç yüz, dört yüz, beş yüz bile yapabilirsin. Yüzer katını alarak. Bunlar da aynı şekilde. Bunları da çok iyi tanımalısın. Buna ne diyorum? üç, dört, beş el ele. Aklımda kalsın. üç, dört, beş el ele. beş ile on ikinin aşkına uğursuz on üç araya girdi. beş ile on iki birbirine aşıktı. Uğursuz on üç onları ayırdı. Hele buna bayılıyorum. sekiz on beş vapuru on yedi dakika geç kaldı. Çok saçma ama aklımda kaldı yıllardır. Belki sizin de aklınızda kalır. Hı? Bak, kim sekiz on beş görürse on yediyi aklına getirsin diye böyle tuhaf bir kodlandırma yapıyorum. sekiz on beş vapuru on yedi dakika geç kaldı. Hele bu çocukluğumdan beri yedi yirmi dört çalışıyorum yirmi beş lira yevmiyeye. Çok acıklı bir durum ama yapacak bir şey yok. yedi yirmi dört duydun mu? yedi yirmi dört A T M gibi. Hı? yirmi beş liraya çalışıyormuşsun. Abo, çok az ama yapacak bir şey yok. sekiz on beş vapuru on yedi dakika geç kaldı. yedi yirmi dört çalışıyorum yirmi beş lira yevmiyeye. beş ile on ikinin aşkına uğursuz on üç araya girdi. Burada üç, dört, beş el ele. Hele bu ne bu? En kolayı, en keyiflisi de budur ha. Kim ki diyor on on görürse, kim burada diyor on on görürse, bunun diyor hipotenüsü on kök ikidir. Yani bunun yanına diyor kök iki ekle, cevap odur. Yani hocam biz şöyle bir şey görsek diyeceksiniz. Bak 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 ben biliyorum. Ben biliyorum. Şimdi biz şöyle bir şey görsek mesela burayı hocam biz beş kök iki görsek. Burayı da beş görsek. Burayı hemen bulabilir miyiz? Buluruz. Bunların ikisinin aynı olması gerekiyor, doğru mu? Bak hiç uğraşmadan hop cevap beş. Yani biraz ezber iyidir. Ama okulda hocalarımız diyor ki ezberlemeyin. Ya ezberleyin birazcık ya. Birazcık ezberleyin ya. Beyin bedava. Hı? Çok yer var, çok yer var beyninizde. Böyle abuk subuk oyunlarla doldurmayın. Şimdi bunun abileri de mesela iki katı abilerini alalım. Bak soruyorum. Burası yirmi altı olduğunda, burası yirmi dört olduğunda bu kaç olur? Herkesin iki katını almadın mı? O zaman burası on olur değil mi? İki katını alırsan on olur. Yani on, yirmi dört ve yirmi altı da bir özel üçgendir.
Üçer katını aldığımı düşün. otuz dokuz olur. üç katını aldığımı düşün. otuz altı olur. üç katını aldığımı düşün. on beş olur. Bak on beş, otuz altı, otuz dokuz da özel bir üçgen. Yani katları. Burası elli olursa on katını aldık. Değil mi? Burası kaç olur? yüz yirmi mi olur? O zaman burası tap diye yüz otuz olur. Katlanıyoruz. Temeli. Temel özel üçgen olduğu için katları da özel üçgendir. Bunları bilmek çok güzel sorular çözdürür. Bak mesela şu. Hop, çup, tap tup. Bak. Buraya adam iki yüz altmış yazsa. Ne oldu? Buraya yüz kondursa. Aha buraya da x dese. Şimdi ben Pisagor'un dediğini yaparsam bunun karesini almam gerekiyor, doğru mu? iki yüz altmışın karesi. Allah Allah. Nasıl alacağım? iki yüz altmış çarpı iki yüz altmış, o kadar vaktim yok ki. Bu şöyle hangi üçgene ait? Önce onu bulmalısın. iki yüz altmış ve burada bir yüz var. Zaten dört tane, bunu sayma. dört tane özel üçgenim var. Şuralar neyin katları? Bak. Burası on üç çarpı yirmi. Burası beş çarpı yirmi. O halde burası on iki çarpı yirmiden iki yüz kırk deyip kurtulacaksın. Yoksa şaftın kayar, sabaha kadar uğraşırsın. Hele hele bu masumane kardeşim benim. sekiz on beş vapuru diyor, on yedi dakika geç kalmış. İki katını alalım. Ne olur? otuz dört olur mu? Hele iki katını alalım. Ne olur? Mis gibi on altı olur mu? O zaman buranın iki katını alacaksın. Hı? Bu da otuz olur mu? Bak. sekiz, on beş, on yedi özel üçgen ise on altı, otuz, otuz dört de özel üçgendir. İkişer katı değil mi? İşte buradan katları görebilmen lazım. Bu arkadaşın şablonu sekiz, on beş, on yedi. Burayı otuz dört vermişler mi? Burayı otuz dört vermişler değil mi başlangıçta? Burayı otuz dört verdilerse demek ki bunu iki ile çarpmışlar demektir. Burası da on altı olmuşsa burayı da iki ile çarptılar. E sen de burayı iki ile çarpıp tap otuzdur deyip Pisagor'un o x kare x kare kök mök ifadesini yapmadan tap diye burayı otuz bulman lazım. Anlaşıldı mı acaba? Geliyoruz. yedi yirmi dört çalışıp yirmi beş lira yevmiyeye.
Kardeş ne acıklı bir durumsun. Hele iki katını alalım. Bak. yedi, yirmi dört, yirmi beş. Bu değil mi özel üçgenimiz? Buraya hipotenüsü koyduk. Buraya dik kenarları koyduk. Hele iki katını alalım. Bütün kenarların. Burası elli olduğunda bunu iki ile çarparsan kırk sekiz olur. Burayı da iki ile çarparsan on dört olur. Doğru mu? Yani yedi, yirmi dört, yirmi beş ana özel üçgen iken iki katı on dört, iki katı kırk sekiz, iki katı elli de özel üçgendir. on katını aldım. iki yüz kırk mı? on katını al. iki yüz elli mi? O zaman bunu da on katını alacaksın. yetmiş. Hı? Yüzer katını al. yedi yüz. yüz katını al. iki bin dört yüz. yüz katını al. iki bin beş yüz de özel üçgendir. Anladık mı? dört artı bir tane de bu var dedik. Bu işimi süper kolaylaştırıyor. Yoksa amele gibi çalışmam gerekir. Bak düşünsene. Vakit kaybına bak. Ya burayı ne güzel sekiz sekiz vermişler. Buraya da x'i koymuşlar. Başlayayım mı Pisagor'dan çözmeye? Hala yapacağım iş x kare eşittir sekizin karesi artı sekizin karesi. Başlangıç böyle değil mi? Bunun karesi bunun karesi falan filan. X kare altmış dört artı altmış dört eşittir yüz yirmi sekiz. Burayı karekök için alacağım. Burayı karekök için alacağım. Allah Allah Allah. Bu x diye çıkacak. Bir de ben bunu daha çarpanlarına ayıracağım. Oradan geleceğim. Bir sekiz kök ikiyi bulabilmek için delireceğim. Hayır. Bak sekiz, sekiz. Hemen sekiz kök iki yazıp yoluna devam edeceksin. Anlaşıldı mı? Şimdi özel üçgen bilmek size bu tür soruları çözdürür mü? Vallahi çözdürür. Bak. Bu senin yazılı sorun olabilir kardeş. İki tane üçgen var. Bir de şurada küçük üçgen var. Bir tane büyük üçgen var. Şurası dik olmak şartıyla. Diklik olsun ki Pisagor olsun. Ben de hipotenüs göreyim. Hı? Bak. A, B, C, D'yi gördün değil mi? X'i bulmanı istiyorlar. İlk yapman gereken şudur. Büyük üçgene bak. A, B, D üçgenine bak. A, B, D. Adamın hipotenüsü belli mi? Şu ortayı görme önce. Şu on beşi gördün. otuz dokuzu da gördün. Şuranın tamamını bulacağım.
Aklını kullan. otuz dokuz gördün mü? on üç çarpı üçtür bu. Bu. O zaman üç çarpı beştir. Bak beş çıktı. on üç çıktı. Bana o zaman on ikinin üç katı lazım. Tamamı için. on ikinin üç katı ne yapar? otuz altı yapar. İşte burayı buldum. yirmi bir puan burası mı? otuz altıdan yirmi biri çıkarırsan burası kaç olur? on beş mi olur? Tamamını buldum ben otuz altıyı. yirmi biri çıkarıyorsun. on beş. Bak on beş on beş. Hadi hayırlı olsun. Kareyle başlayayım mı? Yoksa şu cincan arkadaşın özelliğini hemen kullanayım mı? Dik kenarlar birbirine eşit olunca hipotenüs onların ne olur? Kök iki katı olur. İşte bitti soru. Bak beş tane ile çözülüyor. Hele gel bakalım buna bak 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 bak. Hocam üçgen yok. Yok ben de biliyorum. Sen çiz. Şuradan şöyle çizdik mi? Bu diklikler bir işe yarasın değil mi? Bu diklikler bir işe yarasın. Hocam kırk sekiz ve on dört varsa ben burayı bulurum diyorsun. Ben de buraya diyorum ki buraya x koymuşlar. Sen de buraya y yaz. Şimdi y kare eşittir kırk sekizin karesi artı on dördün karesinden çözülür mü? Çözülür. Y kare eşittir kırk sekizin karesi artı on dördün karesi. Pisagor amca böyle diyor. Ama biz Pisagor'un özel durumundan faydalanmalıyız. Burası bu arkadaşlarımdan hangisi olabilir? O piti piti karameli sepeti. Ha bu. Bu bu. Niye? Bak yirmi dört. iki katı var kırk sekiz. yedi. iki katı var on dört. Demek ki burası iki çarpı yirmi dört. Hı? Bu arkadaş iki çarpı yedi. Elimde ne vardı özel üçgen olarak? yedi yirmi dört çalışıyorum yirmi beş lira yevmiyeye. Ama ben buraya tap diye yirmi beş yazmayacağım ki. yirmi beşin iki katını yazacağım. Bak elliyi bulduk. Bundan da kurtulduk. Şimdi buraya geliyorsun. Hipotenüs kaç? elli. Dik kenarlardan biri otuz. Diğerini sen bulacaksın. Şöyle yapabilirsin istersen. ellinin karesi diye başlayabilirsin. Hayır. Yine bunlardan birisi ama hangisi? Yani üçlü beşli bir şey görüyorsan, hı? Üçlü beşli bir şey görüyorsan demek ki dörtlü bir şey lazım bize. Ama yanına da sıfır lazım. Cevap kırk. Bak yorulmadan bulabiliyorsun. Bunları çok iyi ezberlememiz lazım. Tabii ki katlarını da.
Pisagor'da soru çözebilmenin sırrı özel üçgenleri acilen ve katlarını tanımamız gerekiyor.